Merhaba arkadaşlar, bugün Brain Rot Çal oynayacağız. Çok tedirginliğim arkadaşlar.
Giraffa celeste.
Çünkü herkes benden çalmaya çalışacak. Giraffa Celestre. Arkadaşlar hemen alalım. Giraffa Celestre gitti. Yes. Bu adamın da, bu kim lan? Kitsune. Rhino Tostrino'sunu çalalım mı lan? Anan çalamadık. Arkadaşlar şöyle başladık. Ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Lütfen yardım edin. Bir de ananı çalıyorlar. Çaldı mı? Çalıyorlar.
Orangutini ananassini.
Neyi çalıyorlar?
Tralelo mu?
Kim?
Ne bileyim.
Bence gitmedi.
Gitmiş ya, gitmiş.
Ne musun?
Git. Bak kim bu? Neyse. Ya. Oğlum bak.
Mehmet şımarma.
Arkadaşlar neyse. Tralelo gitti ya. <laughs> Tralelo gitti ya. Bak oğlum bak git, hala body swap basıyor. Cirafa oğlum kim çaldı lan o Tralelo'yu, ben onu.
Please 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 please.
<gasps> Koş çal çal çal, adamdan çal. Çal adamdan çal.
Vuruyor vuruyor.
Çalamıyorum. Aha Cocofanto. <gasps> Lava Saturnita! Lava Saturnita! Arkadaşlar secret. Bir tek ben alabiliyorum. Bir tek ben alabiliyorum. Bir tek ben alabiliyorum. Bir tek ben alabiliyorum. Bir tek ben alabiliyorum.
La vacca Saturno Saturnita.
Lan oğlum ne oluyor?
La vacca Saturno Saturnita.
Anlamıyorum.
La vacca Saturno Saturnita.
La Saturnita.
La vacca Saturno Saturnita.
Odama gitmesin, odama gitmesin, odama gitmesin.
La vacca Saturno Saturnita.
Ben alacağım.
Adama gitmesin.
La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno
Elinde sonunda senin paran bitecek. Kalk kalk. Ya al işte lavakasını çal. Çal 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 çal. Çal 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 çal. Al işte çıktı ya.
Allah belanı ya.
Aa koş. Daha bir şey çaldırtamam. Daha bir şey çaldırtamam. Base'ime gelin.
Orangutini ananassini.
Ah. La Vacca Saturno Saturnita geldi arkadaşlar.
Rhino Toasterino.
Şaka gibi ilk defa görüyorum.
Gör.
Blueberrini Octopusini.
Arkadaşlar ne oldu az önce? La Vacca Saturno Saturnita geldi.
Öyle bir var.
Adam benim base'ime taret koymuş. La Vacca Saturno Saturnita ne demek?
Harbiden.
Secret geldi, onu da alamadım ya.
Benim param yetmedi.
Aa, koş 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 koş. Coco Fanto, Coco Fanto, Coco Fanto.
Ben alayım onu, bana ver.
Çal.
Cocofanto Elefanto. Cocofanto
Hadi çal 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 çal.
Sen onu al, ben alayım.
Kuzenim bir dakika kuzenim, çok önemli yerdeyim. Coco Fanto çalıyorum. Sus.
Ben Bombardino Krokodili altın alayım.
Çalamadım. Gram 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 saniyeyle.
Kapattı.
Ya arkadaşlar nasıl bir iş ya? Tralala gitti ya.
Anladım anladım anladım. Kendini versin.
Arkadaşlar bak La Vacca gitti.
Ne vermiş? Anneme dedim. Yo insanlarda.
Sonra da Coco Fanto çalamadım.
Anne video çekiyoruz diyor. Annem diyor ki yo bana ne diyor. İnsanlar
Ah! Bomba beni kuzini.
Bombomini Gusini.
Bombam benimdir. Allah'ıma kimseye vermem.
Please. Please. Please ben.
Yok. Aa, adam tralala tralası var.
Bombomini Gusini.
Adamın tralala tralası var. Kuzenim koş.
Ben onu bana alsana.
Kuzenim koş. Ben kendimi alacağım. Sana niye alayım?
Çok
Koş body swap koş. Bana yardım et body swap. Adam oyundan çıkacak. Sus sus. O din din din. Al işte abi, çıkma ya. Çıkma çıkma. Korkak ya. Arkadaşlar görüyor musun? Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tralala tralala gitti derken her şeyimden bir güneş parlar. Bombardino Krokodilos'unu çalayım mı? Bombardino çalayım, adam oyundan çıkmadan.
Ben şeylerimi alıyorum senden.
Bombardiro Crocodilo.
Çalacağım he, çalacağım. Çık oyundan sen, çık oyundan. Oyundan çık sen, oyundan çık.
Arkasını sileyim please please please.
Benim base'imi koru, benim base'imi.
Koruyamam.
Base'imi koru.
Beni dondururlarsa?
Ya bir şey olmaz.
Beni dondururlarsa umurumda değil.
Ah çıktı. Tamam. Geliyorum base'ime.
4, 3, 2. Aç arkadaşlar. Ben bombamı güzel iki tane vardı benim, alıyorum.
Yok bir tane. Ananı yanlışlıkla kapattım.
İki tane.
Kim çalıyor? Lan niye çalıyorsun?
Benim ya.
Ha. Lavaka Saturno Saturnita! Lavaka Saturno Saturnita!
Bu kaçıncıdır?
Kuzey. Adamda var.
Alalım.
Ama base'i çok uzakta.
Bana yakın.
Arkadan sen arkadan dal, ben önden kuzenim. Bak burada.
Üstte bir şey var mı? O din falan.
Üstte hiçbir şey yok. Sadece Lavakka Saturno.
Üstte de güzel şeyler var.
Lavakkasını çalacağım.
Ben bundan alacağım.
Arkadaşlar ne çıkması ya? Ne diyorsun? Coco Fanto? Coco Fanto'yu ben çalacağım lan.
Ben aldım Coco Fanta'yı, lütfen bırak.
Tamam seni koruyacağım. Git kalk Coco Fanta'yı. Ya kalkamıyorum.
Pelda ay kuzenim. Ah.
Çalmasınlar benimki mi?
Coco Fanto, altın Coco Fanto.
Benim şeyimi çalıyorlar.
Dur bir dur. Adam çıksın oyundan lütfen.
Adam neyi mi çaldı diyor?
Sus bir sus. Burada altın Coco Fanto çalacağım. Beni koru. Ne? Ne? Ya of! İnsanı heyecanlandırmasanıza ya. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Beni koru, Coco Fanto Elefant aldım. Coco koru koru koru.
Coco Fanto'yu çalacağım ben, Coco Fanto'yu.
Coco Fanto Elefanto.
Aa, o Coco Fanto'yu sen çal.
Coco Fanto'yu çaldım.
Benim de çalmam lazım. Bak. Sen çalamazsın, sen çalamazsan ben de çalamam. Ben çalamazsam sen de çalamazsın. Herkes buraya toplandı. Coco Fanto'yu çal.
Coco Fanto Elefanto.
Çal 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 çal. Vurmayın lütfen, vurmayın. Lan vurma vurma. Eşek ol eşek. Vurma vurma. Susana. Lavakka Saturno Saturnita açık. Lavakka Saturno Saturnita açık. Lavakka Saturno Saturnita açık.
La vacca Saturno Saturnita.
Kuzenim Lavak. Beni koru kuzenim, Lavakka Saturno çalıyorum.
Elim dolu. Elim dolu.
Ya. Adamın Lavakka Saturno Saturnita'sı açık.
Bir tane daha alamadım.
Ah Coco Fanto. Onu ben çalacağım.
Altın Coco Fanto alacak.
Ya bu server çok iyi. Arkadaşlar şu Coco Lavakka Saturna'yı çalacağız. Tamam mı kuzenim?
Tamam. Kim çalarsa.
İndeksimi göstereyim şöyle arkadaşlar, bakın. Dur kuzen arkadaşlar bakın. Lavakka Saturna yok. Dur. Sus lan sen de. Şöyle bakın arkadaşlar, bende şeyler var. Gökkuşağı. Bakın arkadaşlar, bende şey vardı. Tralelo gökkuşağı vardı.
Bende şeker.
Bir de bu vardı, şeker.
Normal bir de şeker.
Şeker tralelo vardı bende bir de.
Benden normal ikisi de.
Ananı Coco Fanto. Bu kimin?
Benim.
Pelda ben alayım.
Base'imi korur musun?
Ay kuzenim ben alayım mı?
Ben çaldım abi. Senin var bir tane. Benim yok.
Lan kim çalıyor?
Beni korur musun? Beni korur musun lütfen?
Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çok fena bir mücadele yaşanıyor burada şu an. Ben dondurdum herkesi.
Beni korur musun lütfen?
Korurum.
Beni bırak, beni bırak. Adam beni aldı.
Ya şu adama vuramıyor muyum? Çalamazsın. Heh. Medusa. Kuzenim kapat.
Oh tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Lavakka Saturno. Aa, Lavakka Saturno oyundan çıkmamış. Koş. 46 saniye. Koş.
Dur be.
Bu adamın Lavakka Saturna'sı var. Kuzenim gelsene.
Ben o kaç saniye?
46.
Benim base'im açılacak.
Girsene içeri ya. Lan. Bomba.
Bombini Guzini aldım.
Ben de Bombardiro Krokodilo çalacağım.
Bombardiro crocodilo.
Çal. Çal.
Çaldım.
Ben çalamadım. Ben çalıyorum.
Bu üçünü o adamdan aldım.
Ben çalıyorum. Krokodil. Çaldım Bombardiro Krokodilo.
Ben de maymununu alayım adamın. Ay hiçbir şey kalmadı. <gasps> Lava Saturnita gitti.
Tralala tralala. Nerede orası?
Şey de var.
Nerede tralala tralala? Aa, lavakın orada. <gasps> Bu adam ne lan böyle? Gir lan içeri gir. İçeri gir. Allah senin belanı vermesin. Bak bak adam heyecanlandı.
Fluri flura.
Benim şeyimi çalacaklar. Benim şeyimi çalacak. Benim.
Çalamazlar. Bak Coco Fanta'yı çaldırtma. Bekle geliyorum. Ya vurayım şuna.
Çalamadı.
Altın Coco Fanta. Kuzenim gel, 92 saniyesi var. Ben 2 dakika.
92 saniye. Oha çok.
Ben bir base'ime bakayım. Arkadaşlar lütfen abone olun ya. Hadi bakayım bir gözünüzü seveyim ya. Aa benimki. Şöyle arkadaşlar bakalım 27 saniye içinde efsane geliyor. Benim karşımda şey var 73 saniye. Bu benim kuzenimin base'i. Aha! Üst kat.
Adamda tralelo tralelo var. İki tane üst katta.
Üst kat daha. Hemen içeri girmeliyim.
Kaç saniyesi var?
Bilmem.
60. Çok var.
Dur dur.
Beynimiz açılacak.
Dur bir.
Benimkisi 34, 25 saniye.
Çal çal oyundan çıkma.
Kaç tane çıkma var? Kaç
Tralalelo
Ya.
tane kaldı?
tralala.
Aa, çıktı. Çıktı. Çıktı.
Yardıma geliyorum.
Kuzenim lütfen. Kuzenim lütfen.
Neredesin? Buradayım.
Evet koru beni.
Git git git. Adam geliyor, adam geliyor.
Koru koru. Ne yapıyorsun sen?
Arkandayım.
Vur onu. Ay ya ne yapıyorsun?
Adam vurdu.
Sana vur diyorum mal gibi benim peşimden koşuyorsun. Al işte ya. Öf.
Coco Phantom'u çaldılar.
Ah senin Coco Fanta'nı çalıyorlar.
Çalma.
Lan ne yapıyor? O adam ne yapıyor lan öyle? Al işte gitti Coco Fanta ya.
Oğlum bırak.
Nasıl vuramıyorsun sen ona ya?
Vur.
E bak benim tüm eşyalarım silindi. Al işte çaldırttım. Coco Fanto. Aha sattı salak ya.
Bomba mi guzini mi alıyorlar?
Spider'ini! Secret! Secret! Kuzenim kuzenim bak bak bak. Oyuna yeni gelen Secret karakter. O bak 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 bak. Oyuna yeni gelen Secret.
Bir git ya. Her şeyimi çaldılar. Niye korumuyorsun?
Oyna oyna. Oyna çık git.
Tamam niye korumuyorsun?
O çok önemli. Boş ver boş ver.
Tamam niye korumuyorsun?
Eşyaları gitmiş. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Uzun oldu, bay bay.